Herkese yeniden merhaba. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yine çok pratik bir tarif hazırladım. İyi seyirler diliyorum. 2 yemek kaşığı tereyağını bir tavanın içerisine aldım ve yağı hızlıca eritiyorum. Sizlerle ilk defa bu video ile karşılaşıyorsak yorumlar kısmından nerelerden takip ettiğinizi yazar mısınız? Ben de sizlerin varlığından haberdar olmuş olurum. Isınan tereyağının içerisine 1 su bardağı tel şehriyeni alıyorum. Tel şehriyenin rengi değişinceye kadar karıştırarak kavuruyorum. Tel şehriyeyi yakmadan renginin tamamen değişmesini sağlayalım. Kısık ateşte yapalım çünkü tereyağıyla kavurduğumuz için tereyağı yanabilir. En kısık ateşte sürekli karıştırarak renginin değişmesini sağlıyoruz. Şehriyeler kavruldu. Bir kenarda beklerken ben de bir sonraki aşamayla devam edeceğim. Tencerenin içerisine 1 su bardağı şeker, 2 yemek kaşığı mısır nişastası kullandım ya da buğday nişastası da kullanabilirsiniz, hiç fark etmez. 1 yemek kaşığı un ekliyorum. Öncelikle kuru malzemelerimizi tencereye almaya devam ediyoruz. 1 su bardağı Hindistan cevizi ilavesini yapıyorum. Hemen kuru malzemeleri böyle karıştırıyorum. Daha sonra üzerine 1 litre süt ilavesini yapıyorum. Bu tarz tatlıları hazırlarken önden kuru malzemeleri karıştırıp daha sonra süt eklerseniz çok daha kolay olacaktır işiniz. Orta ateşte sürekli karıştırarak muhallebinin pişmesini sağlıyorum. Çok hafif bir tatlı hazırlıyoruz. Ayrıntıları kaçırmamak için videonun sonuna kadar izlemeyi lütfen unutmayınız. Göz göz oluncaya kadar pişirmeye devam edelim. Bakın böyle göz göz patlamaya başladı ve muhallebimiz hazırlanmış oldu. İlk kez deneyecek olan takipçilerim için şöyle kıvamını da sizlerle paylaşmak istiyorum. İçerisinde Hindistan cevizi olduğu için böyle pürtüklü bir yapısı var. Bu sizi endişelendirmesin. Bir paket şekerli vanilin ekliyorum. Yeniden karıştıracağım. Sıcak muhallebinin içerisine kavurmuş olduğumuz tel şehriyeyi ekleyelim.
Şimdiye kadar yiyen herkes tel şehriye olduğunu anlayamadı. Daha çok tel kadayıf zannediyorlar. Israrla denemenizi tavsiye ediyorum. Şöyle karıştırayım. Muhallebinin sıcaklığıyla tel şehriyeler biraz daha kabaracak ve genişleyecektir. O kadar hafif ve lezzetli ki tam bir iftar tatlısı olduğunu söylemeliyim sizlere. Bana güvenin ve bu tatlıyı mutlaka deneyin diyorum. İçerisini hafif ıslatmış olduğum orta boy yuvarlak cam borcam kullanacağım. Islatmamızın nedeni de tatlı donduktan sonra ters çevireceğiz. Bu aşamayı da lütfen atlamayınız. Böyle sıcak tatlıyı hemen cam kabın içerisine alıyorum. Bir spatula yardımıyla üzerini düzleştireceğim. Streç filmle kapattıktan sonra dolapta en az 2 saat bekletelim. Bu tatlı ne kadar çok dolapta durursa o kadar kolay dilimleniyor. Bir gece önceden de hazırlayabilirsiniz. 2 saatin sonunda şöyle hemen dokusunu sizlerle paylaşmak istiyorum. Ters çevirmek istediğim için bu aşamada üzerine şöyle biraz Hindistan cevizi serpeceğim. Hemen bir tabağın içerisine ters çevirdim. Videonun başında borcamı ıslatarak kullandığımız için bakın bu şekilde kalıbından çok kolay bir şekilde çıktı. Dilimliyorum. Şu anda çok taze olduğu için biraz zor dilimleniyor. Dediğim gibi ne kadar çok fazla kalırsa o kadar kolay güzel dilimlenecektir. İç dokusunu da sizlerle paylaşmak istiyorum. Hindistan cevizinden kaynaklı muhteşem de bir kokusu var. Eğer Hindistan cevizini sevmiyorsanız ceviz ya da fındık da kullanabilirsiniz onun yerine. Şöyle renk vermesi ve lezzet vermesi için bir tane de çilek koyduktan sonra işte benim tel şehriyeli sütlü tatlım hazırlanmış oldu. Deneyecek olanlara afiyet şifa olsun. Yeni pratik tariflerde görüşmek üzere. Denerseniz merakla yorumlarınızı bekliyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.